Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber önceki videoda geçemediğimiz Taş Topyekün Savaşı'nı geçmeye çalışacağız. Çok düşündüm, çok plan yaptım ve en sonunda kule build'i yapmaya karar verdim. Ee, kule build'i deneyeceğiz. İnşallah başarılı oluruz. İstediğim bir düzen var. O düzeni tutturamazsam eğer F beş çakarım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, görevi hızlıca yeniden başlat yaparım yani. Şimdi şu şekilde bir dizilim yapalım. Taş ocağı koyalım buraya. Buraya bir duvar yapar ekleyelim. Son olarak da bir tuzakçı ekleyelim. Birimleri neden oraya ekledim? Bunları kaldırma kartlarını kullanarak kaldırmaya çalışacağım. Revizyon gelirse eğer balistayı revizyonlayıp binaları yükseltmeye çalışacağım. Elimde zaten hafriyat kartım var. Hafriyatla tuzakçı elime alır. Balistayı revizyonlarsam binalarımı yükseltirim ve ayrıca ee, bir tık yenileyelim. Vermedi. Bir tık daha. Hemen F beş arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şu kartı kullanabilmek için benim nost- şey, nostalji için revizyonu kullanmam lazım ki şu binaları seviye atlatıp özellikten faydalanabilelim. Hızlıca görevi tekrar başlat diyorum. Yine aynı muhabbet. Aynı dizini yapacağız. Hızlıca yapalım. Mancınık, kazan, balista, taş ocağı, duvar yapar, tuzakçı. O revizyonu vereceksin aslanım. Ya vereceksin ya vereceksin. Başka şansın yok. Ya seve seve ya da siz biliyorsunuz. Aldım. Revizyonumu aldım. Hafriyatı buraya kullanıp alan genişletmesi yaptım. Kartı elime aldım ki seviye almasın kazayla diye. Revizyonu kullandım. Güzel oldu. Taş ocağı, kazan ve ana kuleyi yükseltti. Bu ikisine de verse güzel olurdu ana kule yerine de. Yapacak bir şey yok. Ee, Doğa Kralı geldi. Bundan ne alabilirim? Klon kartı iş yapabilir. Duvar yaparı klonlarız. Duvarı sağlamlaştırırsak geçemeyeceklerdir. Orman kullanılabilir mi acaba da? Yok ya, istemiyorum. Bir tık yeniledim. Kale yükseltelim madem. Başka çare bırakmadı bizi. Buradan bir kart almam gerekiyor. Saptırıcı kart olur. Ayrıl dedik. Şimdi Ateş Kulesi oyuna ekleyelim ki hasar kazanmaya başlasın arkadaşlar. Buradan eklersek seviye kazandığı zaman ee, nostaljinin etkisini görmüyormuş. Pardon. Yanlış oldu. Pardon. <laughs> Devam. Ana kuleyi tekrardan yükselttik. üç seviye oldu şu anda. Ana kuleyi kendimiz nostalji yapacağız. Zaman kralı denk geldiği zaman gerileme kartını kullanarak seviyesini düşürüp tekrar yükselteceğiz ki daha hızlı kule atabilsin. Daha sağlam kule atabilsin. Hasarlarını arttırıyor seviye aldığı zaman. Ee, buradan Joker alırım. Sonra neye seviye verebiliriz? Duvara seviye verebiliriz. Duvara öncelik göstereceğiz arkadaşlar. Duvar önemli. Hadi aslan kardeşim benim. Bana bir revizyon ver. Canını yiyeyim senin hadi.
Bak güzel ilerliyorum. Bir revizyona çok güzel şeyler olur. Adamın dibisin lan sen. Verdi revizyon arkadaşlar. Tuzakçıyı oyuna ekliyorum. Bir sonraki tur revizyonluyorum ki e, özellikten faydalanabilelim. Hepsi şu an iki seviye, bu hariç. Mancına da seviye lazım. Şu an mancına da seviye verirse tadından yenmez. Bir de politikadan kulelerin canını ikiye katla ya da e, ana kulenin kule çıkartma hızını ikiye katla çıkarsa ikisinden birisi çok güzel olur. Onları kovalayacağız. Adak kartı mı dikenli kule mi? Dikenli kule bence çok iş yapacak ama adak alırsak şu anda daha çok işimize yarar diye düşünüyorum. Adağı kullanalım. Saptırıcı ekleyelim. Saptırıcıya da bir revizyon ekleyelim. E, kuleye seviyesini verdi. Çok güzel oldu. Hafriyat, revizyon, geri sar var. Ee, geri sar kullanırsam adak kartı tekrar elime gelecek yanlış hatırlamıyorsam. Yapalım. Evet, geri geldi. Revizyonum da var tekrardan. Saptırıcıyı kullanalım. Şu özellik aktif olduktan sonra adak kullanırız. Sonra revizyon olacak bir kart ararız. Belki de zaman kralı verecek onu, bilmiyorum. Gerileme ya da geri ver, geri sar kartı çok güzel olur. Ama vermezse de sıkıntı yok. Uydu kartını alır yaparız. Dert değil arkadaşlar. Şimdi bunların seviyesi birer kere düştü ama özellikleri aynı kaldı. Adak kartını kullandım. Yine bok gibi şeyler verdi. Uyduyu kullandık. Revizyonu çaktık. Çok güzel oldu dedik. Şuradan bir e, klonlasak bunu. Tamam mı? Bu kaç seviye? Çok iyi. üç seviye. Hmm, nereye hafriyatla hep genişletebilirim? Buradan bir alan açsak zarar ederiz. Duvar yapardan bir tane daha oyuna eklemek gerekiyor o zaman mecbur. Buradan bir tane ekleyelim. Duvarlarımızı yükseltelim. Ki rakiplerimiz geçemesinler. Rakipleri tutacak duvar. Kulelerde halledecek geri kalanı. Planım bu şekilde. Bakalım başarılı olacak mıyız? Evet, şu an şu ana kadar güzel gidiyoruz. Normalde geçmişlerdi beni. Birlik falan kullanmış olsaydım. Revizyon canım. Canımsın lan sen benim. Ha, revizyon aldık da biz bunu neye kullanacağız ya? Şuraya bir hafriyat atalım mı? Genişletelim burayı bir. Sonra bir tane duvar ekleyelim. Kan kralı geldi. Bu vatandaşı eğer yenebilirsem bundan bir e, feda kartını almayı düşünüyordum. Ama yenemeyeceğim galiba. Geçiyorlar gibi. Hadi oğlum çalışın lan. Kaçırdık. Yapacak bir şey yok. Ee, bir tık daha yenilesek şöyle. Duvar yaparı geldi. Alırım. Hadi lan aradığım şeyi ver. Adamsın lan sen. Bu çok güzel oldu arkadaşlar. Duvar yapara seviye basalım. Duvarlarımız çelikten oldu. Güzel oldu. Buradan çöp bir kart alıp o kartı revizyonlamam gerekiyor.
Ama e, can verme kartı vardı bunun kulesi. O gelirse çok güzel olabilir. Gelmedi lan. Adak geldi. Ananı. <laughs> Revizyon adak adak ne yapacağız lan? Adağı alalım. Şuna bir adak kullansak ne verir? Üreme verir. Ananı avradını. Bu hiç olmadı ya. Gerilemeyi ana kuleyi kullanırız. Üremeyi atacağız. Hafriyatı atacağız. Başka çaremiz yok. Lan bu bildiğin her şey çok güzeldi. Ki şu an kaldırma kartlarını kullanamamak beni biraz üzdü. Bileydim revizyonu kullanırdım. Adakta çok kötü şeyler geldi ya. Ver şunu da bir hemen kartımızı aktifleştirelim ya. Revizyonu kullanalım. Daha seviye atlayacak yerler var. Şuradan bir alan aç. Yaban domuzunu oyuna ekledim. Kaldıracağım onları. Göç şey Büyüler Kralı mı gelmiş? Yani pardon, Göçmenler Kralı sandım. Hani dedim alacağım bir şey yok. Niye geldi diyecektim. Bunun gelmesi güzel de. İnşallah yeneriz. Geçecek gibi bir his var içimde. Yok, geçemedim. Güzel. Yanıldığıma mutlu oldum. Adak kartını alacağım ama artık revizyon kullanayım ya. Çok güzel oldu. Seviye almayanlar da seviye aldı. Her şey max şu anda herhalde. Ama yeterli mi? Tabii ki değil. Duvar yapar alıp biraz daha duvarları güçlendirmek gerekiyor ki şu an duvarların canını görüyorsunuz arkadaşlar. Seviyesi yetersiz. Bostan alsak, Bostan'ı revizyonlasak şöyle bir tane ekleyelim. Ha belki kullanılabilir de. Baksana tutuyor çünkü. Tutuyor, hasar veriyor. Oha, kaç kişi tuttu oğlum o? Ha tutmuyormuş bunlar, pardon. Tuttu sandım ben, dedim. Ne yapıyor lan bu? Buradan bir e, tapınak kartı ya da mabet alabilirim. Verirse tabii. Vermedi. Daha yenidir. Mabeti aldım, harikasın. Mabeti ekledim. Az daha sonra kullanacağım. Belki iş yapabilir diye tutuyorum şu anda. Ama yok ya. Pek fazla iş yapacağını sanmıyorum. yüz iki yüz hasar veriyor. Onlar hiçbir şey diğerlerinin yanında. Bu adam on bin hasar çıkartacak. Baksana on bin de geçti. Başka bir kule lazım bana da. Denk gelmiyor. Duvar yapar alırım. Acımam. Dikenli kule kesinlikle işimize yarayacaktır arkadaşlar. Dikenli kulenin hasarını artırmaya da bir şey var aslında. Bunlar hasar artırıyordu ya. Ee, adak mı revizyon mu? Adak mı revizyon mu? Duvar yapar ekleyip revizyon çakmak mantıklı olabilir ama elde kart kalmaz. Adak atarsak en azından kullanabiliriz diğer kartları rahatça. Çok güzel oldu. Ee, dikenli kuleyi buradan verelim. Duvar yaparı buradan verelim. Sonra klon deyip bir duvar yapar daha mı alsak?
Öyle yapalım. Şöyle ekledim. Hafriyatlayıp etrafını genişletip tekrar ekliyorum ki e, seviye aldığında daha güzel olacak. Etrafına da bir şeyler ekleyebileceğiz. Buradan bana gelecek en güzel kart yine revizyon. Başka hiçbir şey alamam gelişim kralından diye düşünüyorum, bilmiyorum. Çok güzel gidiyoruz maşallah. İki canımız daha var henüz. Kaybetmedik. Revizyonu aldım. Hasar kartını neye kullanayım abi? Hasar kartı. Ana kule kullanalım ya. yüzde beş artı ekliyor çünkü. Bir de yüzde iki yüzde iki kazanıyor. Çok güzel oluyor. Büyüler Kralı'ndan e, şu canlama şey can yenileme şeyi dikenli kuleden almam gerekiyor. Yenersem eğer. Ya da adak almam lazım. Bunu yükselttiğim anda duvarlarım yıkılmaz olacak. Ve geçemeyecekler. Dikenli kule alacağım. Bir tık yeniledim. Ya üzme be kardeşim ya. Neyse kritik hasar verme şanslarını arttıralım da daha güzel şeyler olmaya <laughs> Ol, olmasını dileyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. E, aşk gözlük fener alırsam harika olur. Tam buraya eklerim ki o dikenli kule ve ana kulenin hızını, saldırı hızını artırsın. Çok etkili olur. Az daha kafayı geçeceklerdi. Fener geldi canımsın. Aldım ve ekledim. Bak tutuyor şu an duvarı. Ee, saniyede vuruş arttığı zaman daha da güzel tutacak diye düşünüyorum. Zaten hasar artıyor. La bir kum saati eklemesek mi ya? Şöyle bir kum saati koyalım ya. Belki iş yapar, ne bileyim. Ekledim. Fener'in yanına ekledik bir de. İş yapma ihtimali var. Ölmezsek. Güzel lan, duvarlar çalışıyor. Çok yatırım var mı? Çok yatırım. Allah belanı versin. Çok yatırım istedik senden değil mi? Hırsız ver de revizyon çakalım. Şöyle ekledim hırsızı. Çok sağlam mı geldiler? Bana mı öyle geldi? Aşırı sağlam geldiler gibi geldi. Oh be. Kılıçlar alıp ana kuleyi güçlendirebilirim. Kalkan alıp duvarları güçlendirebilirim. Kılıçlar alacağım. Genişletmeye bir de şu köşe kalmış. Köşeyi de açalım. Revizyon kullansam kime seviye gidiyor? Bayağı bir seviye alıyorlar. Güzel. Çok iyi oldu. Seviye almayanlar da seviye aldı. Buradan yine bir duvar yapar alıp oyuna sürmek mantıklı diye düşünüyorum. Duvarım ne kadar güçlü olursa o kadar sağlam olurum çünkü. Ya da bir taş ocağı da olabilir. İkisinden birisi. Vermedi.
Bir tık yerine. Duvar yaparım taş ocağımı. Duvar yaparım taş ocağımı. Şimdi e, taş ocağı alırsam hasarlarını biraz daha artıracak kulelerimin. Bir taş ocağı alalım ya. Duvar yaparı da bir sonraki tur nasip olursa alırız. Olmazsa zaten yapacak bir şey yok. Geçtiler mi? Hayda. Duvar yapar. Duvar yapar ekledik. Oğlum ölmüyorlar lan. Bayağı güçlüler ya. Sona kadar da geldim halbuki. Bir canım var ama geçebilmem lazım. Mabet artık daha fazla iş yapmaz diye düşünüyorum. Yapar mı? Yapmaz ya. Daha ekleyeceğimiz bir şey yok ki. Bir tık yeniledim. Şans makinesi güzel olabilir. Şans makinesi ekledim bir tane. O bir max olduğu zaman ödül verecek. Ya ne olur geçmesinler, ne olur. Allah'ım. Allah'ım sana geliyorum. Geçmeyin lan. Oh, çok şükür geçmediler. Çok güzel oldu. Kalkan alıp şunu duvara basalım. Tüm kalelerin hasar ikiye katları muazzam oldu. Ee, revizyonu çakıyorum ve buradan ne alıyorum? Bir şey alamıyorum. Ne oldu lan? Heh, yenile yaptım. Bir şans makinesi daha alacağım. Çok güzel. Çok güzelsin oğlum. Taş ocağımı mantıklı, şey mi mantıklı? Ee, hasar artışı işimize gelir. Taş ocağı alalım. Şans makinesini kaldıracak kartım yok mu? Ananı avradını. Kaldırma kartımız yok. Taş ocağını mı eklesek, şans makinesini mi eklesek? Şans makinesini eklesek olur. Bir taş ocağını ekleyelim şöyle. Büyüler kral. Tutun lan, tutun lan, tutun lan. Harikasınız oğlum. Harikasınız lan. Neler yapıyorsunuz? Adak var canım. Kaldırma kartına geldi arkadaşlar. Çok iyi. Ee, bir hafriyat alınır mı? Paramız yokmuş pardon. Boş hayal kurmayalım. Ada şu arkadaş hiçbir şey yapmıyormuş. Kaldıralım. Revizyon gerileme. Gerilemeyi ana kuleye kullanalım. Kılıçlar kartını ana kuleye kullanalım. Kalkan kartını bir duvara verelim. yüzde on S P artışı kazansın. O yüzde on bizim için çok şey ifade ediyor. altı bin canı varsa, örnek veriyorum beş bin canı varsa beş yüz ekliyor üzerinde. Güzel oluyor. Ne alabilirim ki?
Kalemin şu an seviyesi yükseltilebilir. Ee, öyle yapalım. Ki şans makinesini yükselsin bizim mabet. Aynen. Güzel. Ana kulemiz çıkarttı. Kuleler ne kadar hasar verirse o kadar iyi oluyor benim için. Süpersiniz lan. Süpersiniz. Boss'a geldik. Boss'a geldik. Şövalyeyi ver bakayım. Şöyle bir tane biri bekleyeyim de. Hoş gözükmek. Bunu ekledik. Sonra kılıçlar kartını ana kuleye ekledik. Revizyonluk. Şurayı revizyonladık. Tapınak geldi. Aldık da ekleyemeden oyun bitti. <laughs> Bug yaptık. Hadi oğlum. Hadi aslanlar. Gösterin kendinizi. Şu an güzel gidiyoruz. Evet işte bu oğlum. İşte bu. En sonunda bilendiğim görevi geçtim arkadaşlar. En sonunda görev tamamlandı. Hakkını veriyoruz. Sonraki görev canım. İşte bu be. Yaptım arkadaşlar, başardım. Yorumlarda kimse yazmadı bir şey. Allah razı olsun. <laughs> O kadar video izliyorsunuz, hiç öğrenmediniz mi bu oyunu lan? Bir taktik vereydiniz. Ama geçtik arkadaşlar. Artık bu görev tamam. Tiki çakabiliriz. Çok sevindim Allah'ım var ya. Yok böyle bir şey ya. Sıradaki kral hangisi olsun arkadaşlar? Yorumları yazın. Hangi kralla savaşalım bir sonraki turda? Geriye kalan görevlerin hepsi aşırı zor. Hangisine girsem üç beş tekrardan aşağı oynamadan yenemiyorum. Bu arkadaş da on beş yirmi tekrarı geçmiştir benim oynayışım. Ama sonunda şükürler olsun alnımızın teriyle geçtik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ben söz yazarım, gökyüzü dinler, toprak bile bana inanır. Joker'in kahkahası.
Joker'in kahkahası uzaktan yankılanır. Çünkü bilir karanlık olduğunda dünya susar. İmdat sahnede level atlar, mana dolar. Flow'um fırtına, piksel yanar, zihin solar. Ha, her oyun benle yanar, Joker güler. Karanlık gelir, beat susar, zihin ölür. İmdat.